Tarihi Galata Köprüsü. İstanbul burası. Evet. Köprüde yürüyoruz. İnsanlar oldukça kalabalık. Balıkçılar bir yandan. Biraz susalım aslında, görüntüler kendini anlatsın daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir tarafta o neler var neler. Karidesler. Kalabalığı görüyorsunuz. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Selfie çektirenler, doyumsuz manzaranın farkında olanlar bu anı tadını çıkarıyor. Evet, Galata Köprüsü'nde Eminönü'ne doğru Karaköy istikametinden yürüyoruz. Süleymaniye tüm haşmetiyle karşımızda, insan bakmadan duramıyor. İnanılmaz bir şey. Galata Köprüsü'nün vazgeçilmezleri.
Şu sesle son oyunumu yapıyorum. Bana bitti demeyin, alın gidin.
Niye vuruyorsun ya?
Misin onu?
He? Karşımızda yeni cami. Eminönü istikametine bakıyoruz. Ve hemen onun arkasında biraz büyütüyorum. Nuruosmaniye Camii. İnsan manzaraları. Galata Köprüsü'ndeki yolculuğumuz şu an için bitti.